Herkese merhabalar. Sizler için yeni videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? İzmir Karşıyaka Mavişehir bölgesindeyiz. Mavişehir'in prestij sitelerinden Atılgan Royal Rezidans'tayız. Hava çok güzel. Gerçekten de enerjimiz de yüksek. Bugün sizlere çok şık butik bir 2+1 dairemizi tanıtacağım. O zaman hazırsak hep beraber başlayalım. Haydi. Evet, zaten girdiğinizde şimdi evet, kolay gelsin. Evet. Bakar mısınız? Sol taraftan böyle bir şık bir giriş var. Evet. Şurasını ne kadar güzel bir lobi yapmışlar. Ne kadar zengin bir lobi yapılmış burada. Avizeye bayıldım yalnız. Avizeyi bir çekersek, evet. Avize gerçekten çok şık olmuş. Evet. Şuraya bakar mısınız ya? Evet. O zaman şimdi 15. kata çıkacağız. Dairemiz 15. katta. Evet. Asansörümüze binelim. Asansörümüz de gayet varaklı, altın varaklı. Çok güzel yapılmış. 15. kata bastık bakalım. Asansörümüzde bu ara Otis yine iyi markalardan kullanılmış. Şimdi koridora bakar mısınız? Ne kadar şık. Şuraya bakar mısınız? Daha daireye girmeden deniz karşımıza çıkıyor, bizi karşılıyor. Zaten dairemiz de hemen sol tarafta. Tamamen full deniz manzaralı. Şimdi evet. Dairemize girelim. Evet. Dairemize girdik. Muhteşem. Evet. Bakar mısınız? Direkt girdik salondan balkonumuza çıktık. Çok keyifli, çok sessiz. Evet. Tamamen full deniz manzaralı. Atılgan Royal gerçekten de çok prestijli proje. Zaten birçok iş insanı da burada oturuyor. Karşıyaka'da, Mavişehir'de. Ama güzel bir proje oturttular buraya. Bu arada da Remzi Bey'le Remzi Erdem yaptı burayı. Değerli iş insanı. Ona da buradan çok teşekkür ederiz. Karşıyaka'ya, Mavişehir'e böyle proje kazandırdı. Daha da yeni projeler yapmaya devam ediyor. Deniz manzarasına devam ederiz yine. Şimdi dairemizi gezelim. Zaten çok şık, butik bir 2+1. Salonumuz Evet, açık mutfaklı. Zaten dairemiz sıfır gördüğünüz gibi. Gaggenau mikrodalgamız, fırınımız. Burada herhalde bir derin dondurucu yeri var herhalde. Evet, derin dondurucu yeri. Buradan baktığımızda maşallah maşallah gayet geniş bir hazneli buzdolabımız. Burası zaten derin dondurucunun olduğu yer. Dairemiz bu arada yerden ısıtmalı. Zaten sıfır bir daire. Hiç kullanılmadı. Evet. Buradan yine baktığımızda hem buradan full deniz görüyor. Yine buradan da deniz manzaramız var. Evet, kapımızı kapatalım şöyle. Burada kapımızı da kapattık. Burada bir portmantomuz var. Ayakkabılarımızı, kabanımızı vesaire birçok eşyamızı yerleştirebileceğimiz. Burada yine akıllı ev sistemimiz var. Her şeyi buradan ayarlayabiliyoruz. Elektrik tabii sıfır daire olduğu için elektriklerimiz yok ama banyo gayet gerçekten çok kaliteli malzemeler kullanmışlar. Ayna çok şık. Armatürler aynı şekilde. Evet. Duşakabin. Bir de evet, kapının arkasında gizli dolaplar var ve çamaşır makinesinin koyulduğu yer var burada arkasında. Evet. Yine burada salondaki gibi direkt balkon çıkabiliyoruz. Yine deniz manzaralı balkonumuza çıkabiliyoruz zaten yine tekrar. Şimdi bunun yanındaki odamız var. Şimdi yatak odasına geldik. Yatak odasında kapımızı şöyle kapatalım. Evet, yatak odasının banyosuna girdik. Burada da çok güzel dolaplar kullanmışlar. Evet, şu işlerini evet deri yapmışlar. Duş başlığına bakar mısınız? Ne kadar kaliteli bir duş başlığı. Evet.
Bunu yerine koyalım. Bir şeye dikkat ettim. Dolapta var daha demin. Kamerayı bir alabilir miyim? Evet. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ne kadar ince işçilik yapmışlar buraya. Deri herhalde. Evet. Yine armatürlerimiz aynı şekilde. Evet. Şimdi burada soyunma odasına girdik. Ben bunları çok seviyorum. Çekeceğim. <laughs> Evet. Bir sağ bir sol. Evet. Bunlar çok güzel. Son zamanlarda çok da kullanılmaya başlandı. Burada çok güzel bir çekmecede burada aksesuar olarak kullanabiliriz. Saatimizi, mendilimizi, kravatımızı ve benzeri birçok şeyi buraya koyabiliriz. Çekmecelerimiz evet gayet geniş. 2 tane burada, 4, 6, 8 tane çekmecemiz var. Gayet güzel. Zaten yatak odasına ve giyinme odasına yetecek kadar askılık yerlerimiz de mevcut. Gayet keyifli olmuş. Güzel bir giyinme odası. Buradan da tekrar yatak odasından yine tabii ki full deniz görüyoruz. Burada bir kapımız var. Buradan açtığımızda tekrar deniz manzaralı balkonumuzdayız. Gayet de keyifli. Zaten odanın biri burada ve salonumuz. Panoramik olarak her yerden deniz görüyor. Evet, kısacası dairemiz hakkında bilgi vermek gerekirse dairemiz 141 metrekare brüt, 118 metrekare net metrekareden oluşuyor. Dairemiz ebeveyn banyolu, giyinme odalı, yerden ısıtmalı bir daire. Şimdi projeden bahsetmek istiyorum ama onun için aşağı inmemiz gerekiyor. Aşağıdaki sosyal tesisleri gezelim diyorum hep beraber. Ondan sonra kapanışta tekrar konuşuruz. Evet. Şimdi evet burada masa tenisi masamız var. Evet, burada masa tenisi oynayabiliriz. Evet, işte Atılgan Royal'in en çok sevdiğim alanı. Havuzun olduğu yer, çocuk parkının olduğu yer. Peyzaj mükemmel zaten. Evet. Buraya bakarsanız binaya buradan bir dış cephesini de gösterirseniz. Evet.
Spor salonuna doğru gidelim. Havuza çıktık. Sosyal tesisten. Buradan bahçeden komple denizi gözüküyor. Burada evet, burası yazın kat maliklerinin kullandığı ortak sosyal bir alan. Şimdi spor salonuna doğru yürüyoruz. Evet. Spor salonunda zaten evet dumbbell'lar falan. Bu ara ben de çok spora merak sardım. Her sabah 7'de kalkıyorum. Çok hafifmiş artık ya. Bana hafif geliyor. Artık bu da çok ağır geldi. Bakalım. Evet, bunlar bayağı bir şöyle dumbbell'larla. Evet. Koşu bandımız. Evet. Bisiklet var burada. Çok güzel. Herhalde bay bayan yapmışlar bunu. Sauna yapmışlar. Çok da keyifli olmuş. Yine bay bayan da soyunma odaları, tuvalet, banyo yapmışlar. Evet. Güzel olmuş. Buradan tekrar havuza çıkabiliyoruz. Projemizden bahsetmek gerekirse kısacası 84 tane dairemiz, 8 tane villamız var. Toplam 92 tane konuttan oluşmakta. Daha önce yukarıda bahsettiğim gibi bölgenin prestijli inşaat firmalarından Atılgan İnşaat, Remzi Bey, Remzi Erdem yaptı burayı. Remzi Bey'e de buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten de Mavişehir'e çok değerli proje kazandırdı. Yeni projelerinde de kazandırmaya devam ediyor. Kısaca sizlere güzel bugün bir butik bir 2+1 ve projeyi tanıtmak istedim. Umarım siz de inşallah beğenmişsinizdir. Yukarıdaki dairemizde bu arada satılıkta. Onun hakkında bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizler için yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.